Ölmedim ama yaşıyor da değilim güncellemesi. Günaydın. Her ne kadar hiç günaydınlık bir halim olmasa da yani yüzümdeki on kilo makyajla üstümdeki sweat'in alakasızlığı gibi bir gündeyiz yine. Merhaba, merhaba. <laughs> Bugün son iki haftadır gezdiğim üniversitelerden şu anlık sonuncusu gibi görünen Işık Üniversitesi'ne gidiyoruz. Ve Işık Üniversitesi'nde işte Şile kampüsünde orada bir işte G D S'den bahsettiğim bir sunum yapacağım. Sonrasında da önce gideceğiz, orada bir gezeceğiz. Sonrasında da artık dönme çilesine gireceğiz. Nurettin Selim'le birlikte gidiyoruz facilitator'lardan. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bahsetmişimdir ne olduğundan. Ve işte e, bugün de oraya gidecekken işte dedim ki neden bunu bir vloglamıyorum. Yüzümdeki makyaj hayatımda yaptığım en büyük makyaj yani hani e, düğüne giderken de bunu yaparım. <laughs> Böyle bir yere giderken de bunu yaparım. Çok özenmek istiyorsam da bunu yaparım. Fixtir bu. Her şey aynı. Sürer çıkarım. Şu an kendime asla şey gibi hissetmiyorum ve sanki bu makyaj yapmasaydım yapacağım işler kabul olmayacakmış gibi geliyor. Hani böyle bir görevmiş gibi. O yüzden yaptım. Neyse, onun alakasızlığına bakmıyorum. Şimdi üzerime bir blazer ceket geçin, geçince ne? Çekince o daha olacak yani şey. Altıma da zaten bir tane böyle aşk kurovu <laughs> benim böyle nitelendirdiğim bir tane bir şey giydim. Böyle burası dökümlü bir şey. O var altımda. Ama onunla gitsem donarım. Bunu da üzerime giyeceğim. Hava eğer ortalama bir şeyse bunu çıkartır. Sadece blazer ceket onunla okeyim diye düşünüyorum. Gayet sporum. Spor ayakkabıyla gidiyorum. O kadar yolu topukluyla falan çantamda bile götüremem yani bu sefer. Yine valizimle gidiyorum da valizimde bu sefer yolluk var. <laughs> Bisküvi falan, mısırlı balık kraker en sevdiğim. Onlardan koydum. Neyse, daha fazla detay verirsem zaten otobüsü kaçıracağım. Şimdi metroya gidiyorum. Orada Nurettin'le buluşacağız. Beraber otobüse bineceğiz. Ve gideceğiz. Zaten çekiyor olurum sürekli böyle elimden geldiği kadarıyla. Hepinize öpüyorum. İyi seyirler. <laughs> Mesela burada ilk kez izliyorsanız hepinizi öpüyorum kelimesine takılmış olabilirsiniz. Ama mesela hep D M'leştiklerim var aranızda. Onlar çok tatlı insanlar. <laughs> Siz de üzerinize almak istiyorsanız alınabilirsiniz ama onlar alınsın. Onlar da alınsın yani, siz de alın.
Şimdi biz çok çabuk geldik inanılmaz bir şekilde yani ve şehirler arası bir otobüs ama İ E T T falan ba- akbil basarak geldik yani inanılmazdı. Ve şimdi size şurayı göstermek istiyorum. Işık. Bildiğin ormanın ortasında indik yani. <laughs> Ve Allah'a emanet gidiyoruz, farkındasın değil mi şu an?
<laughs> Evet. Kimse yok, bir şey yok.
<laughs> Hiç. Ama öğrenciler var, tamam. Yani şuralar eğer ev değil de üniversite ise geldik.
Çok eve benziyor.
Evet, bildiğin ev yani. Küçük YouTuber'ım biliyorsunuz ki. Araya koyacağız bunları. Bilmiyorsanız eğer.
Ben bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Birazdan sunumda anlatacağım. <laughs> G D S'ye dahil olunca ya aşırı sosyal oluyorsunuz ya da kaybolup gidiyorsunuz.
Okey.
Ben aşırı sosyal olanlardan.
Şey değil mi, vlog şu an?
Işık Üniversitesi'nde.
Hızlandırılacak daha bunlar falan.
Aynen öyle.
Alta müzik, müzik altı sahneler, müzik altı konuşmalar.
Arkaya müzik gelecek. Öğrendik bir şeyler, editliyoruz. <laughs>
Allah kurtarsın, çok zor.
Öğrendik bir şeyler işte. Böyle ben bir de nefes sesine falan aşırı tilt oluyorum. Tamam mı? Videoda nefes sesi gelmesin istiyorum. Kendimde de o sesi duymamak için böyle saniyelik kırpmalar yapıyorum sürekli. Yani işkence yani.
Adamın premier çıldırıyor yani.
<laughs> Sunumuma çalışıyorum. Elim ayağım titriyor.
Bu kaçıncı aynısını mı yapışım ama her seferinde heyecanlanıyorum.
Kaç?
Beş üniversiteye gittim. Beşinde de aynısını yaptım.
Beşinde de aynısı. <laughs>
<laughs> Ama hepsinde farklı insanlara yapıyorsun sonuçta.
Hepsinde aynı cümleler mi?
Bir nevi doğaçlama ama mesela espriler aynı. <laughs> O yüzden mesela sen gülmeyeceksin artık.
Alıştım ben artık da bakalım.
Aynen öyle. Neyse ben çalışıyorum.
Sıfırdan ve o şekilde de insanları, yani kendinizi pes etmemeyi, orada geliştirebilmeyi, paylaşabilmeyi çok net görebildiğim o yerlerden bir tanesiydi. Ve bunu sadece core team'imizle de yapmadık bu arada. Üyelerimizle de yaptık. O yüzden çok güzel bir katkısı olmuştu bize. Ve en çok bahsetmek istediğim şey network arkadaşlar. Benim daha önce sosyal medyada gördüğüm, LinkedIn'de gördüğüm, işte bazı kurumlarda işte bak dediğim insanlarla ben bir sürü etkinlikte onlara moderatör olup sahneye de çağırdım. Online bir şekilde de onlarla. Çilesi zaten sınavlarla geçiyor. Ve orada edindiklerim sonucu istediğim gibi bir üniversiteye yerleşememiştim. Ve bu beni çok büyük karamsarlığa sürüklemişti. Ama şimdi bulunduğum noktayı üniversiteye geldiğimde geçemeyeceğimi, gidemeyeceğimi, kendimi geliştiremeyeceğimi düşünüyordum. Fakat geldiğim noktada bunu güzel bir şekilde kendime katabildiğimi gördüğümde insanlara da bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Her şey bir üniversite sınavına bağlı değildir diyoruz ama bunu işte içeriden biri olarak bir şey bağlanmadan söyleniyor ya, ben biraz da bunu yaymaya çalıştım. Ve işte onlardan bir tanesi Harun bana bunu nasıl yaptığımı soruyorken ben de bir kız var, onun sayesinde dedim.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar bir de fotoğraf çekerken şöyle G D S C hareketimizi yapalım.
Aa evet. Evet işte reklam falan. Şu çıkıyor mu yukarı? Evet çıkmıyor. Bakayım şimdi. Bunun uzak modu vardır. Evet var. Tamam. Bakayım herkes gözüküyor mu? Birazcık kafanı böyle yap. Aynen. Tam herkes gözüküyor. Mükemmel. Bir saniye. Çekiyorum. Bir sürü çekiyorum.
Poz değiştirebilirsin. Oo. Çok teşekkürler. Teşekkür teşekkürler. Arda, telefonu bende kaldı. <laughs>
Ve bir portre alıyorum. Aynen, bir de şöyle yapalım gençler.
Gel yapalım.
Yapalım yapalım. Gel yapalım.
Yapalım yapalım. Başka herkes dinleyecek. Evet, yapıyor.
Evet, gayet bir business olduk yani yeterince. Tuvaletteyim de şimdi insanlar ne yapıyor deli demesinler diye bir kontrol. Şimdi eski halime dönüyorum hemen. Biz az önce gördüğünüz görüntülerden sonra bir Antepli olarak beni getirebilecekleri en iyi yere götürdüler ve lahmacun yedirdiler. Aylar sonra ağzıma kaliteli bir lahmacunun girmesi. <laughs> Ölmedim ama yaşıyor da değilim güncellemesi. Şimdi bu bitmiş, mahvolmuş halimi lütfen görmezden gelelim. Çünkü saatlerimiz dokuz on falan, yani aslında beklediğimden de erken geldim eve ama bir oranın açık havasından dolayı mı bilmiyorum, bir çarpıldım yani. Hani İstanbul'un gürültüsü, o ağır havasındansa oraya gidip böyle bir orman havası almak, sessizlik falan filan beni sarsmış olabilir. Ya da hiç ihtimal vermek istemiyorum ama yediğim lahmacun Antepli bünyeme ağır gelmiş olabilir aylardır yemediğim için. Ama bunun olmasını hiç istemem. Antepliliğime zarar gelsin falan filan. Böyle bir şeyin ihtimali beni çok üzer. <laughs> Neyse yani bir migrenim tetiklenir gibi oldu. Şu an ilacımı aldım hemen ama kendimi bir duşa atacağım. Çok merak ettiğim, yarıda kaldığım bir kitap var. Onu okuyarak yatağımda sızacağım şimdi. Sizi bıraktığım yerdeyim. Birazcık eğer beni takip ediyorsanız ve üniversiteye geçme sürecindeyseniz, Işık Üniversitesi'nin meraklısı varsa ona gittiğim, işte onlardan duyduğum kadarıyla artı eksilerinden bahsetmek istiyorum ki eğer videoyu bu amaçla izlediyseniz sizin de faydanıza olsun. Bence Işık Üniversitesi gittiğim işte bu zamana kadar beş altı üniversiteye info session için gittim bu sene. Ve gittiğim üniversiteler arasında gerçekten üniversite tadını verenlerden bir tanesiydi. Doğayla iç içe, çok sessiz ama kendi içerisinde öyle güzel bir ortam var ki hani zaten Şile'ye çok kolay bir şekilde gidebiliyormuşsunuz bir minibüsle. Onun dışında işte İstanbul'a erişiminiz zaten çok kolay. Yarım saatte bir otobüsler var galiba. Benim bindiğim otobüs yarım saatte birdi. E, onda abonman falan da var. Diğer otobüslerde abonman geçmiyor parayla galiba ama yine İstanbul Kart kullanılıyor.
O şekilde bir durum var. Yani her türlü ulaşım sağlanabiliyor gibi. Ha, shuttle da var zaten. O da o ulaşımı sağlamanız için imkanlı yani şeylerden bir tanesi. Onun dışında kendi içerisinde işte kafeleri, yemek yeme yerleri falan vardı. Fiyatlar pahalı değildi ki biz işte Şile yemek yemeye gittiğimizde lahmacun yediğimiz yerde hem lahmacun gerçekten gayet güzeldi hem de gayet ucuzdu. Ne kadar verdik? Ee, ta, lahmacun yirmi iki lira falandı galiba. Acılı acısız diye çeşitleri falan vardı. İşte çorba çeşitleri falan vardı. Yani pa- pahalı değildi arkadaşlar. İstanbul'da falan yaşıyorsanız fiyatları az çok biliyorsunuzdur. Ya da benim dediğim iki tane fiyatı mıydı? Hiç hatırlamıyorum. İki tane lahmacun yedim gerçi daha fazla. Evet, yirmi iki lira. <laughs> Beynim durduğu için. yirmi iki lira falandı. Yani iyiydi fiyatları tadına göre. Sonrasında gerçekten çok büyük bir kampüs var. Bildiğin hani dağa tırmanıyormuşsun gibi onun çevresine yapılmış. Yurt imkanı bayağı iyi görünüyordu. Çünkü her yerde yurt vardı. Bu yılki kapasitesine yine yetmemiş ama e, yurt odaları dört kişilik bin lira falanmış. Yani bir özel üniversiteye e, kıyasla bence onun fiyatları da iyi. Ki lüks duruyordu. Yani kötü de durmuyordu. Tabii bu benim dışarıdan baktığım ve insanlardan duyduğum kadarıyla. Onun dışında bu benim gittiğim galiba son üniversite. Çünkü diğer üniversitelerin aldığım davet hep bu gittiğim etkinlikler çakışıyordu. Hep aynı zamanlarda yapıldığı için info session'lar. Galiba bu son. Benim için çok güzeldi ve edindiğim deneyimler arasında en iyilerinden bir tanesi bu üniversitelerde konuşmacı olarak yer alabilmekti. Çünkü daha fazla kendimi tanımama, geliştirebilmeme sebep oldu. Hepsinde aynı sunumu kullandım çünkü hikayem aynı ve hepsiyle hikayemi paylaşmak istiyordum. Sadece yerinden yerine göre işte e, G D S'ye daha çok girdiğim ya da işte kendi hikayeme daha çok bağladığım e, kısımlar da oldu. İşte onlar değişiyor. Bu şekilde hep heyecanlıydım. Hep kendimi zorladığım noktalar oldu. Çünkü her birinde düşünün ki işte minimum yirmi, maksimum elli altmış kişiye, altmıştan da fazla olanı gördüm mü hatırlamıyorum. Yani öyle kişilere hiç bilmiyorsunuz. Onlar sizi, onlar sizden alabilecekleri için oradalar ve onlara hani düzgün bir şekilde aktarabilmek istiyorsunuz. Ben de işte eğer videomu daha önce izlediyseniz önceki videolarımı, anksiyete ve panik atakla uğraşan birisi olduğum için bunları en yenebilmiş şeklimle insanlara anlatabilmek benim açımdan çok büyük bir gelişme. Çok güzel bir şey. Ki aldığım geri dönüşler de beni çok mutlu ediyor zaten. Kendimi hani buralara giderken insan kendini şarja takmış gibi hissediyor. Hani ben oralara gidiyorum ve motivasyonumu sağlayıp dönüyorum aslında. O yüzden çok güzel insanlarla tanıştım. Ee, bu videoların da bana böyle anı kalmasını istedim. Hem izleyenler de belki kendilerine e, benim gibi hani benim gibi buralarda yer almak isteyenler de belki kendilerine motivasyon, motive, <laughs> <laughs> Motivasyon sağlayabilirler burada. Bunu demeye çalışıyordum. Kendime de izledikçe böyle motivasyon sağlayabiliyorum aslında. O şekilde umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ne çektim, ortaya nasıl bir video çıkacak hiçbir fikrim yok. Ama yarın sabahın sekizinde okula gideceğim. Orada devam etmem diye düşünüyorum. Video o yüzden kısa mı olur? Nasıl olur? Hiçbir fikrim yok. Neyse, siz zaten bu kanala aboneyseniz zaten biliyorsunuzdur ki benim videolarda biraz daha içerik önemli. Nasıl oldu, neden oldu, kalitesine falan çok bakmıyoruz. <laughs> Değil mi? <laughs> Neyse, daha da fazla lafı uzatmayayım. Siz de daha fazla tutmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.